Arkadaşlar e, Brawl Stars'ların seviyelerini açıyoruz. Açmaktan çok heyecanlıyım ve on birinci, on ikinci, on üçüncü seviyeler. Oldu. Durun açayım.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıyoruz şimdi. Çok heyecanlıyım.
Ben de. Oo, bakalım ne çıktı. Aa, an.
Hepsini dökelim. Yerleri de düştü ama bir şey olmaz.
Başlayacağım. Yere düşenleri alın.
Videomuza yorum da yapın.
Evet doğru. Yorum çok gelsin he. Bakın. Aa. En. Bakın ne çıktı. Tamamdır. Şu şey yapalım. Tamam, bunlar ne çıkacak?
Bakalım bana ne çıkacak. Bana bunlar çıktı. B, C ve
Yani yine bana bunlar çıktı. Ama değil ama ama değişik karakterler karakterler de çıkıyor.
ama gide gide seriler değişecek.
Onları göreceksiniz zaten. Ben ne bileyim artık. Çıkacak mı çıkmayacak mı?
Yine bana ana aynı çıktı.
Aa, bunlar çıktı bu sefer.
Bu sefer bana yine bunlar çıktı.
Bakın başka bir seviye. Bakın başka bir seviye.
En altlardan açacağım. Belki başka bir şey çıkar.
Değişik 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 şeyler çıkıyor.
Çıkmaya başladık. Şu açılanları şuraya koyalım. Şimdilik.
Açtıklarını da şuranın içine koyalım. Bakalım bana ne çıkacak.
Evet, biz çok heyecanlıyız. Siz de heyecanlıysanız videoyu beğenin.
Oo, çok değişik. Başka bir seviye çıktı.
Bana da başka bir seviye çıktı. Şöyle koyayım.
Hemen şuraya koyayım.
Evet. Bunların isimleri neler?
Bunların isimleri Bibi. Bunlar da ikili kart.
Şunu bak. Şunun bir de şunun şunun
Bunlar da ikili kart. En altlardan bir tane daha çekeceğim.
dur anne ben anne dur ben açayım söylerim.
Tamam, açıyorum. Aa, bakın neler çıktı.
Çok heyecanlıyım.
Ee, bunun adını unuttum neyse.
İnşallah güzel bir şey çıkar.
Şu Poco. Şu da robota benzeyen bir şey çıktı. Şu da ee, Mira bunun adı neydi? Sen iyi bilirsin.
Bunun mu Nita?
Lütfen.
Benimkisi Brock, Piper ve Spike çıktı.
Bakalım başka neler çıkacak.
Şöyle. En altlardan çekeceğim. Şöyle açalım şuradan.
Bakalım inşallah güzel bir şey çıkar.
Şöyle.
Oo, bakın yine aynı çıktı.
Bana yine Emz, Jessie ve Bea çıktı.
Ya ne?
Vallahi ben de bilmiyorum isimlerini.
O şey Bibi.
Bir, Bibi değil.
Yok Bibi değil.
Böyle bir tane arı karakteri var ya, Arabi.
Arabi.
Tamam. Açıyorum. Şöyle.
O zaman susma.
İnşallah güzel bir şey.
Hı. Sus. Arkadaşlar ben ben de bayağı da açamıyorum ben.
Arkadaşlar ben de baya, bayağı bir çok heyecanlıyım. Aç.
Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Tamam ya, neden açamıyorum?
Arkadaşlar bir şey açamıyorum.
Şöyle.
Şu an gücüm yetmiyor.
Bul. Bunun ismi neydi?
Aa.
Açıyorum arkadaşlar.
Hangisini? Bunu.
Daryl.
Daryl. Ve Dynamike çıktı.
Şu çıktı, bir de şu, bir de şu.
Şunu şuraya koyalım. En altlardan çekeceğim. Başka seri istiyorum artık.
Ben de hep aynı seviye geliyor.
Çok heyecanlıyım ben açarken. İnşallah değişik bir seri çıkar.
Bu on üçüncü seviye.
Bakalım. Aa! Bakın bu robot gibi bir şey, ismini bilmiyorum. Poco çıktı ve Nita çıktı. Şunu da hemen şuraya koyalım. Yine bir tane en altlardan çekeceğim.
Ben A düştü.
Şuradakini. Şöyle.
Arkadaşlar.
Şimdi en altlardan.
Ama harika.
Arkadaşlar şu an açamıyorum. Bakın açılmıyor.
Ya harika. Çok heyecanlı.
Body'yi açamıyorum.
Daha yeni geldiği için
Şu an açamayacağım.
ne olduğunu anlayamadım geldiğinde.
Sanıyorum.
Arkadaşlar yine
Şu an benim patladım demişti. Daha yeni büyüdüm.
bunlar çıktı.
Çünkü yeni büyüyorum artık ben. Açamıyorum.
Tamam tamam be, sen de anca konuşuyorsun.
Yani biraz.
Aa, bu sefer başka bir seviye çıktı. Bakın.
Ben artık başka bir şey.
Başka bir şey açacağım.
Arkadaşlar inşallah başka bir seri çıkar. Çok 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 heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız.
Ben Lu ve
Hayır ben de.
Ben de heyecanlıyım.
ben Lu ve
Anne ben hiç açamıyorum ya.
Yine bu karakterler çıktı.
Şuna bak. Hiç açamıyorum.
İnşallah Zoom'un yüz çıkar. Bunlar
Seri isim değiştirmek istiyorum.
Arkadaşlar şu an annem açabiliyor.
bunlar başka bir şey. Bunlardan neden zoom zoom?
Çünkü şey
Ben buradan
Arkadaşlar ben artık Lu, Amber her şeyi istiyorum ama çıkmıyor işte.
burada cam açtım. Değil arkadaşlar.
Ve neredeyse kartların hepsi açacak. Aa, başka bir şey çıktı.
Bakın arkadaşlar benim annem.
Seri ve ikili kart. Burada da ikili kart.
İsimlerini söyle onların da.
Bunlar şu şey yapı.
Bu
Yazıyor orada, yazıyor orada.
şunu, şu robot gibi bir şey bu bu da
bunun ismi Spike, bunun ismi Max, bunun ismi Stick, bunun ismi El Primo.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu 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 bunun ismini bilmiyordum daha, bu yeniydi. Bu Dynamite.
Evet, açtıklarımızı kutuya koyuyoruz.
Arkadaşlar.
Evet.
Ben öyle yapıyorum.
Arkadaşlar şuradan bir tane alacağım ve açacağım. Çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız ben de heyecanlıyım.
Ya şu açığı kim bıraktı ya? Şu açığı da
Evet arkadaşlar şöyle çekiyorum.
Evet arkadaşlar bir sürü ışık vardı burada arkadaşlar.
Bu çıktı.
Benim yanımda bayağı bir açık var.
Bir de de çıktı. Ve burada Dynamike var. Dynamike.
Arkadaşlar şimdi annem açıyor.
Kartlarımız yavaş yavaş bitiyor. Şöyle çekelim.
ta eksilerden çıktı bakın.
Ver anne.
Ama bunlar da iyi.
Arkadaşlar inşallah başka seri çıkar.
Bakın.
Çok heyecanlıyım. Yine kutu aynısından çıktı.
Başka.
Arkadaşlar bunlar da
Şunu şöyle
Da.
Nita,
yaparsak ne oluyor?
C.
Poco. Bunun ismini falan bilmiyorum.
Arkadaşlar ben başka açacağım.
Arkadaşlar bakın bu kadar da şey çıktı.
Arkadaşlar en altlardan bir tane açıyorum. Şöyle.
Bakın.
Abone olun lütfen videomuza. Beğenin. Yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Çok fazla like istiyoruz.
Evet bayağı bir yüz bin abone isteyin, tamam mı bizden?
on bin tane abone yeter.
Bul. Bunun ismini bilmiyorum.
Evet.
Dynamike bu.
Düşürdüm şeyini.
Dark Grid var.
İşte.
Ben buna Daryl diyorum.
Hemen.
Arkadaşlar.
Hemen şunu açıyorum.
Ya bu açıklar, bu açıkları kim bırakıyor ya?
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar bunlar tuttu. Bunun ismini bilmiyorum. Bu deşi, bu arabayı.
Arkadaşlar inşallah bana başka bir seri çıkar.
Ulan ne koyuyorsun buraya?
Arkadaşlar bu Sufurt yazıyor ama bilmiyorum.
Kutunun içine kutu.
Yine Poco ve Nita çıktı.
Ama Türkçeleri de yazıyor altında. Okursan.
Hani?
Atk dev.
Bak şurada Türkçeleri de yazıyor.
Lu Lunar çıktı.
Ha bu ask dev.
Lunar çıktı bana.
Atk dev.
Burada Poco çıktı, burada Nita çıktı.
Destansı kart.
Arkadaşlar hiç şaşamıyorum.
Burada kart.
Hiç şaşamayacağım çünkü şaşımı çekmem gerekiyor şöyle hemen. Tamamdır.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım kart açarken.
Ben de.
Siz de heyecanlıysanız videoyu hemen beğenin.
Evet. Evet bir de evet.
Yorum yapın. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın.
Evet bize on, on üç bin yay söyleyin. Tamam mı?
Arkadaşlar çok heyecanlıyım kart açarken.
Arkadaşlar.
Yorum yapın, siz de heyecanlı mısınız?
Arkadaşlar bunlar tuttu. Bakın bunlar tuttu. Bakın El Primo, Max, Spike, bu.
Arkadaşlar başka bir seri çıktı. Bakın. Burada Eri, Spike, Max, bir de S D çıktı ve El Primo çıktı.
Arkada arkadaşlar daha güzel büyüdü arka.
Evet arkadaşlar.
Tamam da şu açıkları kim bırakıyor?
Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım kart açarken.
Ben de açmak harika. Çok çok heyecanlı.
Lütfen videomuzu beğenin, like atın, abone olun.
Arkadaşlar bana bana otuz bin yay tutun. Mira'ya da tutuyor da bana da.
Yani üç bini mi?
Evet. Arkadaşlar yay takmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu sefer bu sefer değişik bir seri çıktı.
Bana da bakın.
Bibi. Bakın. Bibi, Mortis, Jesse, Jin ve Bull çıktı.
Böyle.
Hemen şunları da şuraya koyuyorum. Arkadaşlar değişik bir seri çıkmıyor. Hep bizim gördüğümüz.
Arkadaşlar bunlar tuttu. Bu Dynamite, bunun ismi ne?
Dynamite.
Arkadaşlar yine gördüğümüz seri çıktı.
Bu bu.
Di and Dark Leader.
Bakın Sally, Spike, Max,
Bakın
Bu
Jin ve El Primo.
arkadaşlar.
arkadaşlar arkadaşlar bu bu bu.
Buranla aynı çıktı.
Ben bilemedim bu ismini neydi.
Arkadaşlar şu anda Arkadaşlar şu anda çok
Ya Dark Leader.
Arkadaşlar bu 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 Dark,
heyecanlıyım kart açarken.
Arkadaşlar bana çok değişik çıktı.
bu
Bayağı çok kartları.
bu Dynamite.
Bakın. Bakın. Ve niye kamerayı çekmiyor?
Bu da
Anne bunu nereye koyayım?
Arkadaşlar Arkadaşlar bu sefer en çıktı.
arkadaşlar ben burayı hiç aşamıyorum.
Bir de Jessie çıktı. B çıktı.
Bana yay katın çünkü aşabilirim.
Tamam. Arkadaşlar beş bin like istiyoruz bu videoya. beş bin like hak etmeli bu video.
Herkes bir şey istiyor ya. on bin olsa daha iyi.
On bin olacak.
Herkes bir like istemesin. Ya bu açıkları
Arkadaşlar.
on bin gelmez bu videoya diye düşünüyorum.
buraya. Ama inşallah gelir. Onu düşünün.
Arkadaşlar yine aynı karakterler çıktı.
Arkadaşlar bana yine aynısı tuttu. Bu, bu, soda dynamite.
Arkadaşlar bu sefer şöyle karıştırıp Arkadaşlar Lou'yu ve Amber'i hak etmek istiyorum. Gerçekten.
Ha bunun ismi nedir?
Arkadaşlar kartların yarısını açtık.
Biz bilmiyorum bunu.
Gerçekten çok heyecanlanmıştık.
Şeyi bilmiyorum bunun ismini. Evet arkadaşlar bakın.
Çok güzel karakterler çıktı. Çok sevdik biz bu karakterleri.
Arkadaşlar ben yoruldum şurada.
Başka serileri açanlar yorum yapabilir.
Ben videodan gitmeyeceğim ama.
Videomuzu lütfen beğenin, like atın, bildirimleri açın, abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel karakterler çıktı. Bu serileri açanlar lütfen yoruma yazsın, açtım yazsın.
Arkadaşlar bu tarzı al, al anne.
Gerçekten çok heyecanlanmıştık orada. Hala açmaya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar
Çok güzel kartlar vardı.
şu an şu aşırı soyun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi bay bay yap. Herkes bay bay yapsın.
Bye bye.
Bay bay.
Kutay sen de bay bay yap.
Bye bye.